İngiltere'de 171 tane üniversite var. Bunların 165 tanesi devlet üniversitesi, 6 tanesi özel üniversite. Tabii özel üniversiteler devlet üniversitelerinden daha ucuz. O ayrı mesele de. O da tabii kafa karıştırıcı bir şey oluyor <laughs> bizim Türkler için. İngiltere'de üniversiteler bedavaydı 1998 yılına kadar. Ondan sonra Tony Blair zamanında üniversitelere maddi olarak bir destek sağlanması amacıyla ve üniversite öğrencilerine 1000 pound harç ücreti çıktı. Ve direkt olarak en başta ödeniyor bunlar. Sonra tabii bu para çok da yeterli bir para değil tabii. Hani 1000 pound. Sonra 2004 yılında yeni bir şey çıktı ortaya. Buna da University Act diyorlar. Yani üniversite kanunu. Ve 3000 pound'a çıkardılar. 2010, 2004 yılında 3000 pound'a çıktı ve şöyle bir şey oldu sadece. Ama dediler ki bunu bu sefer direkt cebinizden ödemeyin. 25 yıla kadar yayabileceğiniz bir geri ödeme şeyi sağlıyoruz biz size. Ve yıllık olarak da 15.000 pound kazanmaya başladıktan sonra, yani asgari ücreti kazandıktan sonra ödemeye başlayacaksınız. Yani işsizseniz yine ödemiyorsunuz. Sonra 2010 yılında tekrardan baktılar bu para da yeterli değil. Bu sefer 9000 pound'a çıktı. Yani 98'de 1000, 2004'te 3000, 2010'da da 9000 pound'a çıktı bu yerli öğrenci için. Yani şu an 9250 işte enflasyonla beraber ödenen para. Burada tabii büyük tartışmalar oldu. Hani haber belgeselleri de vardır bunun haberle ilgili. Büyük protestolar oldu. İşte öğrenciler üniversiteleri bastı falan filan. Hatta büyük davalar oldu ama 2 yıl süren bir davanın ardından kazanamadı karşı çıkanlar. Ve devlet bu kanunu geçirdi. Ve 9000 pound almaya başladı öğrencilerden. Şimdi, ama burada da bu sefer şey yaptılar. Yıllık 25.000 pound kazandıktan sonra ödemeye başladı dediler. Hani asgari ücretli de olsa ödemiyor. Ama normal bir memur gibi bir işe başladıktan sonra yine 25 yıla kadar yayabilirsin diyor bu geri ödemeyi. O yüzden hatta bir araştırmada denk gelmiştim. Yani zengin çocuklar bile bu fonu alıyorlar. Zaten diyor 25 yılda ödeyeceğim diyor. Yani büyük bir ne diyeyim sosyal baskı oluşturmuyor. Psikolojik baskı oluşturmuyor insanlarda bu parayı öderken. Fakat tabii bu şu an ciddi bir sıkıntı var bu meselede. O da şu. Geri ödenmeme oranı 25 yıl içinde dahi %80'lere ulaşmış. Bu harç ücretlerinin diyeyim. Bu yüzden bunun üzerine tekrardan yeni bir plan üzerine tartışıyorlar. Bu da tabii ilginçtir. İşçi Partisi'nin en büyük vaatlerinden birisidir ücretsiz eğitim. Diyorum ki ben hep şey derim yani bir İngiliz kraliçesinin konumu, ikincisi de harç ücretleri meselesidir. <laughs> İki partinin tartıştığı meselelerden.
O yüzden harç ücretlerinin kaldırılması meselesi çok uzun zamandan beri gündemde olan bir şeydir ve İşçi Partisi sürekli bunu gündeme getirir. Yani bu önemli bir mesele. Türklerle ilgili olarak şunu söylemek istiyorum. Türklerle ilgili olan meseleye geçmeden önce şunu söylemek istiyorum ekstradan. Şimdi İngiltere'de 171 tane üniversite var dedik. Şu anlık bu sayıya bakınca çok güzel gibi duruyor olabilir. Ama şunu unutmamak lazım. İngiltere'deki ilk üniversite Oxford. 1096. Şöyle tarihleri tam söyleyelim. İngiltere'deki ikinci üniversite Cambridge. Oxford'dan ayrılan hocaların kurduğu 1209. Kolejlerden oluşuyorlar. Ve sonra üçüncü üniversite İngiltere için söylüyorum sadece 1826. Yani 600 yıl boyunca başka hiç üniversite kurulmamış İngiltere'de. Sadece, ve daha ilginç bir şey söylemek istiyorum. 1826'da kurulan üniversite UCL, University College London. 1826 yılına kadar Oxford ve Cambridge sadece erkekler ve İngiliz kilisesine kayıtlı olan Hristiyanlar okuyabiliyordu. Çok fazla elitist bir şeydi bu. Yani sadece erkekler ve İngiliz kilisesine kayıtlı olan, yani Katolik bir Hristiyan bile okuyamıyordu. Çok ilginçtir. Yani böyle değil Müslümanın ya da böyle başka bir dine mensup birisinin okuyabilmesi. Ve dediğim gibi sadece İngilizler, İngiliz kilisesine bağlı olanlar ve erkekler okuyabildi İngiltere'de üniversitede yaklaşık 700 yıl boyunca. Yani Oxford'dan başlatıyorum şeye kadar, UCL'e kadar. Sonra UCL, University College London, Gower Street, Bloomsbury'de bulunan yerde ilk kurulduğu zaman işte laik üniversite kurumu olarak kurulan ilk üniversite bu yüzden UCL diye geçiyor. Ve hatta kendi mottosudur. İşte ilk defa cinsiyet, etnik köken işte gözetilmeden öğrenci kabul eden ilk üniversitedir UCL. Bu yüzden de mesela Japon İmparatoru falan okumuştur. Yani modern Japonya'nın kurulmasında UCL'in öneminin büyük olduğunu söylerler. Diğer taraftan yine Hindistan, Gandhi yeni UCL mezunudur. O da yine Hindistan'ın kurulmasında önemli bir şeydir. Bu kişiler dediğim gibi Japon ya da Hindistanlı fark etmez. Oxford ya da Cambridge alınmayan öğrenciler bunlar. 1800, tabii bu da çok ilginç bir detay daha vermek istiyorum. 1826'da UCL kuruluyor. İşte hatta şey vardır. Gitmenizi tavsiye ederim. Tavistock Square var. Bu Russell Square o taraflarda. Orada ben okumuştum. O meydan, o bölge çok böyle şey. Londra'nın Cağaloğlu derim ben hep. Yani bu Virginia Woolf'un, işte Charles Dickens'ın evinin olduğu, yaşadığı yerler onlar. O zamanki aslında entelektüel çevre aslında. Hani Londra'da Bloomsbury, Türkiye'de Cağaloğlu'dur mantık olarak baktığımızda aslında. Neyse orada şey yazıyordu işte UCL kurulduktan sonra Allahsız üniversite diye onu dalga geçmeye başlamışlar. Böyle eleştiriler falan çıkmış. Godless University falan diyorlar böyle. Tam 3 yıl sonra 1829'da King's College kuruluyor. Bu Strand'da hemen böyle nehirin kenarında King's College var. Ve tam merkezinde de şapel kurulur. Yani böyle direkt Katolik, yani Katolik demiş, Anglikan böyle sağlam bir dini eğitim kurumu olarak kurulur yani. Yani UCL'e tepki olarak King's College kurulmuştur. Sonra bu ikisi birleşiyorlar. 1836 yılında University of London kuruluyor. London Üniversitesi kuruluyor. Yani ilk iki koleji UCL ve King's College. Yani şu an yaklaşık olarak 20 tane koleji var University of London'ın. Tabii University of London daha çok böyle Üniversiteler Konfederasyonu gibi böyle. İçinde işte London School of Economics, işte SOAS var, işte Birkbeck var, diğer taraftan Queen's Mary var. Bu üniversitelerin hepsi University of London çatısı altında. Imperial College de buradaydı. 2007 yılında ayrıldı ama diğer üniversiteler University of London'ın çatısı altında devam ediyor ama kendi diplomalarını veriyorlar. Yani eskiden University of London diplomasını verirken şu an UCL'in kendi diplomasını verebiliyor. Bu ilginç bir anekdottu çünkü şöyle, ilerleyen zamanlarda şunu söylemek gerekir. Mesela 1994 yılında, yani bilinmesinde fayda var, Russell Group kuruluyor ilk defa. Bu Russell Group'un da hikayesi ilginçtir. Bu Russell Square var. Güzel bir parktır. Hemen Russell Square Metro Station'ın dibinde. Orada güzel bir tane otel var. Şu anki ismine de Google Maps'ten tekrar baktım. Kimpton Hotel diye. 1994 yılında 24 tane üniversitenin rektörü birleşip içinde işte Oxford'un, Cambridge'in, UCL'in, London School of Economics, işte Birmingham, Nottingham, hani farklı şehirlerden insan rektörlerin gelip bunlar kendi aralarında biz farklı bir şey yapalım ve kendimize böyle bir kulüp yapalım gibi bir şey oluyor. Ve Russell Group üniversiteleri kuruluyor ilk defa. Sebebi isminin Russell Group olması da dediğim gibi tamamen o bölgeyle ve toplantının yapıldığı otelle alakalı ve o zamandan beri de İngiltere'nin en güçlü, ne diyeyim, prestijli üniversite birliği olarak karşımıza çıkıyor. Bu ve Russell Group üniversiteleri hala çok güçlüdür İngiltere'de. Diğer taraftan güçsüz olan bir sınıflandırma da var. Hani kapatacak olursam böyle yavaş yavaş. 92 yılında, 1992 yılında üniversite kanunu çıkıyor. O da şu: politeknikler, yani bizde yüksekokul diyeyim, yüksekokullara yaklaşık olarak 30 kaç taneydi onları da 38 tane. 38 tane üniversite yüksekokula üniversite olma hakkı tanınıyor. İşte University of East London gibi falan. Bunlar da hala post 92 derler. Yani 92 sonrası üniversiteler ve ya da yeni üniversiteler diyorlar. Böyle biraz daha az prestijli anlamına gelen bir sınıflandırma. Yani bir yere Oxford, Oxbridge derler. En tepeye Oxford'da Cambridge koyarlar. Sonra işte Russell Group biraz daha büyük bir prestijli işte devlet araştırma üniversiteleri de tepede durur. En altta da işte Post 92 gibi koyuyorlar. Son olarak toplayacak olursam, Türkler peki burada neredeler? Türkiye'li öğrenciler. İngiltere, tabii tekrar söylüyorum, etnik üzerine, yani İngiltere'de yaşayan Türkler home students kavramında giriyor. Yani İngiliz öğrenciler. Burada da sadece etnik olarak beyaz İngilizler ve diğerleri şeklinde ayrılıyor. Türkler de diğerleri kategorisine giriyorlar aslında. BMA diyorlar burada da.
Ama Türkiye'den gelen ne kadar öğrenci var? Yani benim söyleyeceğim aslında sayılar Türkiye'den gelen öğrencilerle alakalı. Yani gerçekten tüm Türk öğrencileri kapsayacak bir şey değil. 2018-2019 yılında İngiltere'de Türkiye'den 3600 öğrenci gelmiş. 3600. Bunların yaklaşık olarak 1455 tanesi lisans okumaya gelmiş. 1200 tanesi master'a ve 865 tanesi de doktoraya gelmiş. Türkiye'li öğrencilerin en çok tercih ettiği üniversiteler ise şu şekilde. King's College'da 170 kişi var. İşte UCL'de 170 kişi var. City, University of London'a bağlı olan City'de 115 kişi. Sonra Exeter Üniversitesi'nde 115. Queen Mary'de de yeni 115 kişi var. Bilmek isterseniz diye Oxford'da da 70, Cambridge'de de 20 Türkiye'li öğrenci var. Yani Türkiye'den bu üniversitede okumak üzere buraya gelen öğrenci sayısı. Ne kadar dedik? 3600. Bunlara ek olarak Türk hocalar da var. Epey bir. Benim çalışmalarım aslında daha çok o yönde şu an. Yani İngiltere'deki Türk akademik diasporası üzerine ben çalışıyorum. İngiltere'deki hem Türkiye'li öğrenciler, işte lisans ve lisansüstü hem de Türkiye'li akademisyenler olarak neler yapılabilir? Türkiye'nin gelişmesine nasıl bir katkı sağlanabilir tarzında çalışıyorum ben de. Yaklaşık olarak benim şu ana kadar bilgilerine ulaşabildiğim 250 tane Türkiye'li akademisyen var. Tam sayıları zaman içerisinde tabii bulmak biraz daha bunun için uğraşacağım ama yani şu ana kadar epey bir şey ulaşmış oldu. Çünkü buradaki tabii en temel sıkıntılarından bir tanesi vatandaşlık üzerinden hani farklı vatandaşlığı olan akademisyenlerin işe başvururken farklı şekilde gözüktüğü zaman istatistiklere de çıkmıyorlar. O yüzden bulması o kadar kolay olmuyor ama yaklaşık 250 tane Türkiye'li akademisyen var. Hani çok başarılılar. İşte Oxford'dan, işte Cambridge'den, işte İngiltere'nin her üniversitesinde UCL'de Türkiye'li akademisyenler var. Yani Türk akademik diasporası dediğimiz zaman İngiltere'de hani 3600 en az diyorum bunu. Türkiye'den gelenler çünkü bunlar. Bir de İngiltere'de olanlar da var. En az 3600 tane Türk öğrenci var. Burada tabii tüm etnik kimlikleri de için içine koyuyorum. İşte en az 250 tane, 250 civarında Türkiye'li akademisyen var. Bunlar da İngiltere'deki Türk akademik diasporasını temsil ediyor diyebilirim. Umarım gelecek zamanda Türkiye'nin gelişimine ve İngiltere'deki Türk yaşayan Türkiye'lilere de daha fazla destek konusunda bu kitlenin de daha fazla etkisini de görürüz.